Vallahi kahve çok iyi olmuş Fatma. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Bugün de bayağı kötü bir gün değil mi? Bitmek bilmedi bir türlü.
Sorma. Aklım Yasemin Hanım'dı. Yani kadıncağızın başı bir beladan kurtulmadı ki. Ay, çok endişeliyim Fatih.
Fatmacığım endişelenecek bir şey yok ki. Adem abi varken Yasemin Hanım'ın başına hiçbir şey gelmez. Ayrıca ben varken <laughs> senin başına da bir şey gelmez yani.
Hele hele laf etti bizim şoför. <laughs>
Şoför? Ya Fatma sen böyle konuşuyorsun benim kalbim kırılıyor ama ne varmış şoförlükte ya? Tabii bizim de kendimize göre bir halimiz tavrımız var yani.
Hmm.
Tamam yumruklarımız zımbır zımbır çalışmıyor olabilir ama aklımız çalışıyor tıkır tıkır. Alimallah hiç sıkıntı yok. Sen buna dedektiflik diyebilirsin. Sen buna polislik diyebilirsin, korumalık diyebilirsin. Ama bizim de peşinde olduğumuz bir şeyler var.
Sen neyin peşindesin ya?
Hani sen bana dedin ya biri beni itti dedin ya.
Ha?
Ben onu buldum.
Kim?
Ferda.
Ferda.
Kızım niye bağırıyorsun gözünü seveyim. Ben o kadar gizli iş yapıyorum ya.
Ner bir dakika, nereden biliyorsun ki sen Ferda olduğunu? Nasıl anladın yani?
Güvenlik kamerasına baktım. Tamam tam olarak çekmemiş orayı. Tam Ferda'yı görmedim. Ama şimdi sen evden çıkıyorsun.
Tamam.
Peşinden Ferda çıkıyor. Başka kimse yok kayıtta.
Ee?
E ne olacak Ferda işte.
Ne alaka ya? Niye etsin Ferda beni?
Fatmacığım, güzelim.
Ha.
Sen ayağını kırdın ya, çalışamayacak hale geldin ya. Heh, o da senin yerine işe girdi, çalışıyor hani.
Aklım gitti ya. Ben... Haklısın. Bu nasıl aklıma gelmez benim ya? Ne kadar aptalım ben.
Öyle deme kendine ama şimdi.
Tabii. Böyle zaten avans mı aldı ne? Bir haller, tavırlar değişti, bir üstü başı değişti falan. Şımarık şımarık tripler. Sinsi.
Hayatım senin aklına böyle şeylerin gelmemesi çok normal ama sen çok melek gibi, saf, temiz bir insansın sen. Tabii böyle şeytanlıkla, hinlikle ne işin olur senin? Bak üstüne gitme çok bir şey olacak.
Doğru gelmez. Bu var ya bu. Bu kadın çıngıraklı yılan, ben sana söyleyeyim. Çok tehlikeli. Ya biz buna dikkat etmek zorundayız Fatih.
Sen merak etme. Ben çözdüm onu çoktan. Hiç kimseye bir şey yapamaz. Ne sana ne başkasına. Hiç kimseye bir şey yapamaz artık. Gözüm üstünde. Hiç sıkıntı yok.
Pislik ya.
Abla gelmiyor musun?
Siz odaları ayarlayın, ben geliyorum hemen.
Uçak yarındı değil mi?
Evet.
Artık özgürsün.
Özgür mü? Ben özgürlüğün ne olduğunu bilmiyorum artık. Ben istediğim yerlere gidebilecek miyim? Ya da istediğim kişiyi sevebilecek miyim? Bu olanlar çok tuhaf. Ya Timur beni böyle kolay kolay bırakmaz.
Tüm yaşadıklarından sonra böyle düşünmen çok normal. Ama her şey bitti. Yarın gidiyorsun.
Sen? Ben gidince sen ne yapacaksın?
İşimi? Sadece işimi. Ben artık gideyim. Ece beni bekliyor.
Kendine iyi bak.
Gitme.
Tamam.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. Rüya görmedim değil mi baba? Sen bizi gerçekten de kurtardın.
Ben tek başıma kurtarmadım ki. Sen çok cesurmuşsun. Hiç korkmamışsın. Hem kendini hem de Yasemin ablanı kurtarmışsın. Aferin sana. Ama boş ver şimdi bunları. Bak yanımdasın. Benim yanımda sana hiçbir şey olmaz. Kahvaltı yapalım mı?
Olur.
Ne istersin kahvaltıya? Pankek yapalım mı? Çikolatalı.
Tamam. Baba, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Dün ben ormanda o adamın yanında birini gördüm.
Kimi gördün kızım?
Ferda ablayı.